Buna mı bineceksin Elif Masal? Arıya mı bineceksin?
Evet. Evet.
Peki. Islak mı bir kontrol edelim.
Hayır hayır hayır.
Arkaya mı oturacaksın?
Evet.
Peki otur bakalım. Bağlayalım. Oo, arılara bakın. Direksiyonda mı varmış?
Evet.
Tamam, ben dışarıdan el sallayacağım sana. Arılara bakın, arılara. Elif Masal, hoşça kal. Arılara bakın siz ya. Nasıl da uçuyorlar. Elif Masal'ı da almışlar yanlarına. Elif Masal da arılarla uçuyor. Pembe. Bu ne? Turuncu. Kırmızı. Elif Masal da sarı arıda. Aa, yine yukarılara çıkıyor. Aa, yukarıya çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Elif Masal, ulaşamıyorum sana. Değemiyorum. Elif Masal geliyor tekrar. Hoşça kal. Elif Masal nereye gidiyorsun? Aa, bitti mi? Bitti mi? Bu kadar mıymış?
Kaydıraktan mı kayacaksın? Oraya çıkamazsın. Sana göre değil o. Bak şundan kay. Bak çok güzel. Hadi. Çık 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 çık. Oo, çok güzel bir kaydırak var burada. Elif Masal. Elif Masal. Kay bakalım. Bakıyorum. Aa, aa, aa. <laughs> Hadi kay bakalım bir daha.
Ben sayacağım.
Kaydırağa bakın arkadaşlar, bu böyle kendi kendine dönüyor. Evet, Elif Masal da şimdi geliyor. Gel bakalım. Hoppa. Aa, ters mi kayıyorsun? Ters mi kaydın?
Evet.
Aa, çok değişik oldu. Başka neye bineceksin? Ay, Elif Masal koşuyor, yakalayamıyorum. Ay ay ay.
Tamam, otur buraya.
Yine mi kaydırağa çıkıyorsun? Bir tur attık, sonra yine kaydırağa geldik arkadaşlar.
Şimdi de buraya geldi.
Evet, şimdi de buraya geldik.
Başta bunlar da vardı.
Evet.
Başta bunlar da vardı. Hatırladın mı?
Hatırladım annem. Nereye gidiyorsun? Tırmanacak mısın? Babası sen arkasından tut. Elif Masal nerelere çıkıyorsun sen öyle ya? Tepelere mi çıktın? Aa. Evet, burası tehlikeli. Sana göre değil. Hadi inelim artık buradan. Hadi. Evet, biz iniyoruz arkadaşlar. Hop, babası aldı Elif Masal'ı.
Şimdi
Şimdi onlara mı çıkıyorsun?
Evet, Elif Masal'ın arkasından koşuyoruz. Koştuk koştuk. Elif Masal yine bir şeylerin üstüne çıktı. Yine nerelere çıkıyorsun sen? Ay ne yapıyorsun Elif Masal? He? Aa, nereden yürüyorsun? Aa, ne kadar da güzel yürüyorsun öyle. Hop, aferin sana.
Başardım derdim mi? Böyle.
Gördüm, başardın. Tamam, onlara çıkmayalım artık. Şurada kaydıraklar vardı. Hadi gel onlara bakalım. Başka kaydıraklar. Şuna binmek ister misin? Bak bu dönüyor.
Anne.
Buna.
Evet.
Hadi. Nasıl bineceksin bakalım? <laughs> Hadi otur oraya. Hmm. Hazır mısın? Hadi bakalım.
Anne ama hayır.
Hızlı mı? <laughs> Yeter mi? Evet, bu kadar yeter. Hadi başka oyuncaklara gidelim.
Evet. Evet.
Neye? Nereye? Bekle Elif Masal, bekle beni. Anneciğim bekle, dur. Dur bekle. Dur bekle. Buna tek başına çıkamazsın. Buradan çıkmayı denedi Elif Masal. Babası yardım ediyor şimdi ona. Ve başardı. Bakalım oradan nereye gidecek. Nereye gidiyorsun? Aa, koşuyor, koşuyor, koşuyor. Yetişemiyorum. Elif Masal beni de bekle. Ben de geldim. Ben de geldim. Hop, kaydı Elif Masal. Elif Masal nereye bakıyorsun sen öyle? Aa, ne kadar değişik bir şeymiş o öyle. Burada da kaydırak var. Hadi kay bakalım görelim.
Böyle.
Evet, dürbün. Dürbünmüş, değişik bir dürbün.
Evet bak.
Hadi kay bakalım.
Bacak.
Haydi. Oo. <laughs> Al. Oo, tutun bakalım.
Tamam.
Aa.
Yerden ne kadar da yüksek. Elif Masal çok güçlüsün.
Allah.
Çok. <laughs> Tut babası. Hadi gidelim. Başka oyuncaklara gidelim.
Ha beni bekle.
Hadi. Tamam.
Abi bana neyle yaptı? Tamam gel gel.
Evet, bu da değişik bir şey. Elif Masal yarısında bıraktı. Oraya sen çıkamazsın yavrum. Bak abiler çıkıyor oraya. Kaydıraklara mı çıkıyorsun? O iplerden mi çıkıyorsun? Böyle ipler var. Bakalım Elif Masal nasıl çıkacak? Başarabilecek mi? <laughs> Zor mu Elif Masal?
Şey.
<laughs> Çok az kaldı. Hadi. Çıkabildin mi? Hoppa. <laughs> Hangisinden kayacaksın? Elif Masal bundan mı kayacaksın? Burada yok. Aa, nerede? Nerede? Koşalım hemen, yakalayalım Elif Masal'ı. Nerede? Kayıyormuş. Hemen yakalayalım Elif Masal'ı. Dur bakalım. Neredesin? Burada da değil. Hangisinden kayacaksın? Bundan mı kayacaksın? Kay bakalım. Hadi. Oo! <laughs> Aferin sana.